Mutfağımdan herkese sevgiler. Bugün mevsimindeyken limonata yapacağız arkadaşlar. Limonata için gerekli olan malzemelerimiz bir adet e, portakal, iki adet limon kullanacağım. Öncelikle portakallarımızı kabuklarıyla beraber yapıyoruz. Kabuklarını herhangi bir şekilde soymayın. Gördüğünüz gibi şöyle dilimleyeceğim. Şöyle arkadaşlar çıktı. Şimdi bunu havasını alıp bağladıktan sonra buzluğa koyacağım. Doğradığım tanelerin donması gerekiyor buzlukta. Daha sonra donduktan sonra çıkartıp diğer işlemlerine geçeceğiz. Şimdi bunu derin dondurucuya kaldırıyorum. Derin dondurucuda limonatalarımız, yani şöyle doğradığımız tanelerin diri olması gerekiyor. Yani tamamıyla çözdürmüyorsunuz. Sadece hafif bir şekilde birbirini bırakması yeterli olacak. Aksi takdirde yaptığınız limonatalar kabuklarından dolayı acı olur. Özellikle şu şekilde bakın, daha çözülmemiş haliyle. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim. Blenderdan geçirdiğimiz e, limonataları arkadaşlar üzerine suyu ekledim. Portakal ve limon suyu aromasını verene kadar iki saat bekleteceğim. E, çok fazla bekletmeyin. E, eğer çok fazla beklerse e, tadında bir acılık olacak. iki saat yeterli olacak.
Limonatamız iki saatten fazla oldu dinleneli. iki, iki, iki buçuk saate yakındır suyun içerisinde bu şekilde dinlendirdim. Bayağı bir rengini suyuna verdi gördüğünüz gibi. Sıra geldi şeker ve limon tuzu eklemeye. E, tadına baka baka bu aşamaya ge-, geçeceğim. E, ilk etapta biraz toz şeker ekliyorum. Şöyle az bir şey limon tuzu. Bu aşamayı arkadaşlar şeker ve limon tuzunu eriterek, e, tadına baka baka damak tadınıza tad olarak hangisi uyuyorsa siz karar vereceksiniz. Çok fazla, e, ekşi seviyorsanız limon tuzunu ona göre ayarlayın. Özellikle biz ailecek çok tükettiğimiz, e, içeceklerden biri oluyor limonata. Evde bu şekilde doğal yöntemle kendim yapıyorum. Gönül rahatlığıyla çocuklarıma içiriyorum. Ailecek tüketiyoruz. Tadına baka baka arkadaşlar içine eklediklerinizi eritin önce.
Şimdi sürahime ekleyeceğim. Bir de bir litrelik cam kavanozum var. bir litrelik cam kavanozuma da ekliyorum. Artık kalan arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Çıkardığım portakal ve limon posalarını ben atmıyorum. Bunları küçük küçük buzdolabı poşetlerine koyup e, derin dondurucuma atıyorum. E, pastalarda, keklerde, aşure yapımında e, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. E, hem israf etmemiş oluyorsunuz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın.